Merhaba arkadaşlar, Kamu Personel nokta com'a hoş geldiniz. Üniversite ilanlarına devam ediyoruz. İnönü Üniversitesi dört B kapsamında sözleşmeli personel alım ilanı yayınladı. Tüm ayrıntıları resmi gazetede çıkan ilan üzerinden size aktarmaya çalışacağım. Zil butonunu aktifleştirirseniz videolarımızdan dolayısıyla da resmi ilanlardan hemen haberdar olabilirsiniz. Abone olmadıysanız henüz kanalımıza abone olun. Evet arkadaşlar, alımlar hangi pozisyonlarda, hemen başlıyorum. Toplam yüz on kişi alınıyor arkadaşlar. Hemşire pozisyonu ile başlayalım. elli iki hemşire alımı var. Yükseköğretim kurumlarının hemşirelik, hemşirelik ve sağlık hizmetleri ve sağlık memurluğu lisans programlarından mezun olması gerekiyor. Başvuracak adayların iki bin yirmi iki K P S S P üç puan türüyle alınıyor. Sağlık teknikerinde üç kişi, yükseköğretim kurumlarının tıbbi dokümantasyon ve sekreterlik ön lisans programından mezun K P S S iki bin yirmi iki P doksan üç puanıyla alınıyor. Yine sağlık teknikeri olarak yükseköğretim kurumlarının anestezi ve anestezi teknikerliği ön lisans programından mezun iki bin yirmi iki K P S S P doksan üç puan türüyle alınıyor. Sağlık teknikeri olarak üç kişi, yükseköğretim kurumlarının radyoloji ve tıbbi görüntüleme teknikleri teknikeri ön lisans programlarının birinden mezun iki bin yirmi iki K P S S P doksan üç puan türüyle alınıyor. Sağlık teknikeri bir kişi, yükseköğretim kurumlarının elektron, elektrofizyoloji ön lisans programından mezun ve ön lisans eğitiminden sonra karaciğer nakli yapan merkezlerde çalışma deneyimine sahip olduğunu belgelendiren iki bin yirmi iki K P S S P doksan üç puan türüyle bir kişi alınıyor. Fizyoterapist, yükseköğretim kurumlarının fizik tedavi ve rehabilitasyon ve fizyoterapi ve rehabilitasyon lisans programından mezun iki bin yirmi iki K P S S P üç puan türüyle bir kişi alınıyor. Fizyoterapist, yükseköğretim kurumlarının fizik tedavi ve rehabilitasyon ve fizyoterapi ve rehabilitasyon lisans programlarının birinden mezun, uluslararası geçerliği olan lenfödem tedavi eğitimi almış. Lisans eğitiminden sonra karaciğer nakli yapan merkezlerde çalışma deneyimine sahip olduğunu belgelendiren iki bin yirmi iki K P S S P üç puan türüyle bir kişi alınıyor. Diyetisyen, yükseköğretim kurumlarının beslenme ve diyetetik, e, program lisans programından mezun iki bin yirmi iki K P S S P üç puan türüyle bir kişi alınıyor. Psikolog, yükseköğretim kurumlarının psikoloji bölümü lisans programından mezun, lisans eğitiminden sonra alanında bir yıl deneyimli olduğunu belgelendiren, üniversitenin Sağlık, Kültür ve Spor Daire Başkanlığı'nda görev yapmak üzere iki bin yirmi iki K P S S P üç puan türüyle bir kişi alınıyor.
Mühendis alımında yüksek öğretim kurumlarının yazılım mühendisliği veya bilgisayar mühendisliği lisans programından mezun, iki bin yirmi iki K P S S'den P üç puan türünden en az yetmiş puan almış, lisans eğitiminden sonra en az beş yıl yazılım alanında çalışmış olduğunu belgelendiren bir kişi alınıyor. Devam ediyorum. Büro personeli yükseköğretim kurumlarının ön lisans programlarının birinden mezun, iki bin yirmi iki K P S S P doksan üç puan türünden en az yetmiş puan almış iki kişi alınıyor. Çözümleyici sistem programcısı alımında yükseköğretim kurumlarının yönetim bilişim sistemleri, endüstri mühendisliği, bilgisayar teknolojisi ve bilişim sistemleri, bilgisayar ve öğretim teknolojileri öğretmenliği, matematik ve bilgisayar bilimleri, bilgi güvenliği teknolojisi, bilgisayar bilimleri, istatistik lisans programlarından herhangi birinden mezun, Java programlama dili ile diğer güncel programlama dillerinden en az iki programlama dilini bildiğini belgeleyen, yabancı dil bilgi seviye tespit sınavından Y D S'den İngilizceden en az D düzeyinde puan almış olduğunu belgeleyen, iki bin yirmi iki kamu personeli seçme sınavından P üç puan türünden en az altmış puan almış olan bir kişi alınıyor. Programcı alımında fakülte veya yüksek okullarının bilgisayar veya bilişim alanlarındaki programlarının birinden mezun, yüksek öğrenimini, öğrenimi sırasında bilgisayar alanında ders aldığına ilişkin belge veya M E B onaylı bilgisayar kurslarını bitir-, bitirdiğine ilişkin onaylı sertifika sahibi olduğunu belgeleyen, yabancı dil bilgi se-, seviye tespit sınavından Y D S'den İngilizceden en az D düzeyinde puan almış olduğunu belgeleyen, iki bin yirmi iki K P S S sınavı P üç puan türünden en az altmış puan alan iki kişi alınıyor. Teknisyen alımı var. Orta öğretim kurumlarının tesisat teknolojisi ve iklimlendirme alanından mezun, sıhhi tesisat alanında kalfalık ve ustalık belgesine sahip, sıhhi tesisatçı alanında en az beş yıl çalışmış olduğunu belgelendiren, iki bin yirmi iki K P S S P doksan dört puanıyla iki erkek personel alınıyor. Koruma ve güvenlik görevlisinde yükseköğretim kurumlarının herhangi bir ön lisans programından mezun, son başvuru tarihi itibariyle süresi dolmamış silahlı silahsız özel güvenlik görevlisi kimlik kartına sahip olduğunu belgeleyen, beş bin yüz seksen sekiz sayılı özel güvenlik hizmetlerine dair kanunda yer alan diğer şartları taşıyan, üniversitenin tüm yerleşkelerinde iç ve dış mekanlarda vardiyalı koruma ve güvenlik görevlisi olarak çalışabilmesine herhangi bir engeli bulunmayan, iki bin yirmi iki K P S S P üç puan türünden en az yetmiş puan almış olan, en az yüz altmış yedi santim boyunda, beden kitle indeksi alt sınırı on sekiz, üst sınırı yirmi yedi olan ben, e, üç güvenlik görevlisi, üç erkek personel alımı yapılıyor arkadaşlar. Destek personeline geçiyorum. Orta öğretim kurumlarının e, orta öğretim mezunu olmak, üniversitelerin tüm yerleşkelerinin iç ve dış mekanlarında vardiyalı olarak çalışmasına herhangi bir engeli bulunmayan, yapılacak görev gereği mesai saatleri dışında ve hafta sonları çalışmaya engel herhangi bir durumu olmayan, iki bin yirmi iki K P S S P doksan dört puan türünden en az altmış puan almış, üniversite hastanesinde görev yapmak üzere otuz destek personeli alımı yapılıyor arkadaşlar. Diğer sağlık personeli alımı odyolog, Yükseköğretim Kurumlarının odyoloji lisans programından mezun iki bin yirmi iki K P S S P üç puan turu ile bir kişi alınıyor. Kütüphaneci alımında yükseköğretim kurumlarının bilgi ve belge yönetimi, dokümantasyon ve enformasyon, arşivcilik, kütüphanecilik, kütüphanecilik ve bilgi çalışmaları lisans programlarının birinden mezun iki bin yirmi iki K P S S P üç puan türüyle bir kişi alınıyor. Genel şartlarda arkadaşlar e, bu okuduğum şartları taşıması gerekiyor. altı yüz elli yedi Devlet Memuru Kanunu'nun kırk sekizinci maddesindeki şartların taşınması gerekiyor. Herhangi bir sosyal güvenlik kurumundan emeklilik veya yaşlılık aylığı alınmayacak. Erkek adaylar için askerlik hizmetini yapmış veya muaf olmuş veya tecil olmuş, gerek, tecil edilmiş olmak gerekiyor. dört B maddesinin altı yüz elli yedi kanunun dört B maddesi şartlarına uygun olmak gerekiyor. Çalışmasına engel olabilecek akıl veya vücut sağlığına engel herhangi bir problemi, sağlık sorunu olmayacak arkadaşlar. Resmi gazetede yayınlanan tarihten sonra alınan sertifikalar geçersiz sayılıyormuş. Destek personeli temizlik çalıştığı birimde görev yerinin özelliklerine göre açık ve kapalı tüm alanlarda açık arazi ve çevre, derslikler, hastaneler, amfiler, ofisler, yemekhaneler, spor alanları, tüm yemekhane, koridor, banyo, tuvalet gibi yerler, periyodik, periyodik temizlik işleri, çöplerin ve geri dönüşüm materyallerinin toplanması, taşıması, temizliği, taşıma hizmetlerini yerine getirmek, malzeme, demirbaş, makine, teçhizat, eşya ve yükleri taşıma, yükleme, boşaltma işlerini yapmak, boya, badana, sıvı, alçı, bulaşıkların elle ve makinelerle yıkanması, kurulanması, temizlenmesi, yerine konulması, servise hazır hale getirilmesi, kirli çamaşırların çamaşırhaneye gelişi, yıkanışı, kurutuluşu, ütüleme işlemi, tasnif ile birimlere dağıtılması ve depolama hizmetlerini yapmak, kurum içi, kurum dışı evrak hizmetleri, bulunduğu birimde ikram hizmetlerinin hazırlanması ve servis hizmetlerini yapmak olarak belirtilmiş arkadaşlar. Başvurular başladı. yirmi dokuz Temmuz'a kadar devam ediliyor. Şahsen başvuru yapılacak arkadaşlar. İnönü Üniversitesi Rektörlüğü Personel Daire Başkanlığı Sözleşmeli Personel Şubesi'ne mesai bitimine kadar başvuru yapılacak. Belgeler burada. Ekran görüntüsünü alabilmeniz için bunları burada biraz tutuyorum.
Güncel haberlerimize devam ediyoruz arkadaşlar. Lütfen videolarımızı beğenin ve paylaşın. Yorumlarınız önemli. Olabildiğince cevap vermeye gayret ediyorum. Takipte kalın, hoşça kalın. Kendinize çok iyi bakın.